Günaydın.
Günaydın. Kimse kalkmadı mı?
Ben kalktım Suna teyzeciğim.
Ha. Sen mi hazırladın bunları?
Birilerinin uykudan daha önemli planları varmış demek ki, değil mi?
Size anneannemin dereotlu poğaçasını yaptım. Böylesini denememişsiniz.
Eline sağlık ama niye zahmet ettin ki? Yani Zeliha bir şeyler hazırlardı.
İçimden geldi. Hem Kanat çok severdi. Özlemiştir.
Kanat'ın kahvaltıyla pek arası yoktur ama.
Olsun. Sonra yer. E hadi başlayın.
Ee Gaye, bugünkü planın ne?
Bir planım yok. Yani okula gideceğim. Hatta birlikte gidelim mi?
Kanat'ın buna pek sıcak bakacağını düşünmüyorum. Hem sen okulda güvende olabilecek misin? Ya seni bulursa bu eski kocan?
Yani orada çalıştığımı bilmiyor ki. Hem koca İstanbul canım. Beni nasıl bulacak orada?
Dün akşam öyle demiyordun ama.
Aslında haklısın biliyor musun? Benim için hiçbir yer güvenli değil.
Efendim? Alo? Alo, kimsiniz?
Oğlum, canım oğlum.
Kimmiş?
Yanlış numara herhalde.
Günaydın.
Günaydın. Ben de şimdi tam seni uyandırmaya geliyordum.
Günaydın.
Çıkalım mı Aziz?
Olur. Olur, çıkalım da. Gaye de bizimle gelecekmiş galiba. Öyle bir şeyler diyordu.
Gaye, ben sana derdimi iyi anlatamadım galiba. Bakın, Gaye bu evde kalmadı, tamam mı? Bu bilgi bu evden çıkmayacak.
Tamam Kanat ya. Sen de ne hanımcıymışsın.
Hadi Aziz.
Hadi.
Gayeciğim, ben sana bir şey soracağım. Bu kocam beni arıyor, saklandım size sığındım hikayesi. Gerçek mi? Bunları yapma kızım. Böyle bir yere varamazsın.
Kendimi durduramıyorum Suna teyze. Ya sanki gözümün önünde bir perde var ve o perde aralansa gerçekleri görecekmiş gibi geliyor.
Belki o perde senin gözünün önüne inmiştir. Çocuk Ekim'e aşık. Belli olmuyor mu? Sen o treni çoktan kaçırmışsın.
Sen ne ara taraf değiştirdin Suna teyze? Daha dün benimle işbirliği yapıyordun Ekim'e karşı.
Canım benim, Gayecim, bak sen beni çok yanlış anlamışsın. Benim Ekim'le bir derdim yok. Sadece oğlumun yurt dışına gitmesine mani olacağına ve onu saçma sapan etkileyeceğini düşündüm ki hala düşünüyorum.
Bak onlar zaten birbirlerine uymuyorlar ki. Yani böyle çiçekle böcekle başlayan aşklar büyük kayaya çarparak sona erer. Hem zaten farklı davranışlardan, farklı alışkanlıklardan geliyorlar. Yarın öbür gün o kızla evlendiğinde o kız senin tepene çıkar. Hem sadece o kız değil, ailesiyle birlikte tepene çıkar.
Canım benim, evliliği düşünmek için şu anda henüz erken. Kanat doğru yolu bulacaktır, merak etme.
Sen çok iyimser düşünüyorsun Suna teyze. Daha geçenlerde evlenir yurt dışına gideriz diyorlardı.
Bak bu işler ne senin ne de benim üzerime vazife, tamam? Eğer senin kocanla ilgili bahsettiğin şeyler gerçek değilse ben bunu Kanat'a söylemeyeceğim. Ama senden de gereğini yapmanı istiyorum.
Ne gibi?
Evden gitmen gibi. Bak canım, ne sen kendini üz ne de Kanat'ın canını sık, tamam mı? Babasıyla ilgili zaten çok büyük sorunlar yaşadı. Bir de üstüne biz daha fazla sorun eklemeyelim. Tamam?
Tamam Suna teyze. Ben ne gerekiyorsa yapacağım.